Herkese merhaba değerli izleyenler. Yeni bir Clash of Clans videosundan herkese kucak dolusu selamlar. Daha doğrusu yeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi N C Kabadayı, Nizamı Cedid klanındayız. Yoğun istek üzerine klan savaşlarının videolarını çekmeyi düşündüm. Bu anlamda şöyle savaş günlüğünden son savaşı yüz on yedi yüz on altı, e, bir yıldız farkla ve yüzde yüksekliğiyle alınan savaşı sizlerle şu şekilde bir paylaşmak istedim. Gördüğünüz üzere üç tane yere alamamışız. yüzde doksan üç, üç numara, beş numara yüzde doksan dokuz ve on iki numara yüzde doksan sekiz ile üç yıldızı kaçırmışız buradan. Normalde böyle şeyler yapmazlardı ama demek ki arkadaşların, e, dalgınlığına gelmiş diyelim. Şöyle savaşlardan birkaç kesit gösterelim size isterseniz. Bir numaraya bir N C Flinta bir numaraya saldırmış. Onu bir izleyelim. İzliyoruz. Yukarıdan roket balonlarını gönderiyor. Arkasından Zeppelin'i gönderiyor. Arkadaşımız tam istediği noktada indiremediğini düşünüyorum şu anda. Bir tık geride indirdi. Oradan monoliti aldı. X yayı, okçu kulesi, seken top, defansif şampiyona vurabilecek mi? Belediye binasını alabilecek mi? Belediye binasını alamadı. Klan kalesi de çıktı şu anda. Katrilyon tane defansif cadı içeriden çıkıyor şu anda savunmak için köyü. Gördüğünüz gibi kenarları bir temizlik yaptı süper barbarlarla. Ana orduyu köşeden gönderiyor. Orman binicili bir saldırı izliyoruz şu anda. Barbar orada mücadele veriyor. Evet, e, taktik avcı uçağı iniyor şu anda. Gayet güzel ilerliyor. Evet. Seken top, defansif kraliçe gidiyor orada. Aşağı bölgede yine bir kenar temizliği oluyor. Güzel bir koridor temizliği yaptıktan sonra ana ordu, e, belediyeye doğru ilerleyecek şu an. Ordu güzel ilerliyor ya. Güzel bir görüntü var şu anda.
Barbar Kral'ın yeteneği kullanılıyor ve Büyük Koruyucunun yeteneği kullanılıyor. Çok kritik bir noktada kullandı. Gerçekten etkili bir hamle yaptı şu anda arkadaşımız. Bu hamle gerçekten büyük bir avantaj sağladı yani. Onu yapmasaydı belki ordu eriyip gidecekti o bölgede. Gayet iyi ilerliyor şu anda. Hero'ları ayakta. Hero'ları ayakta. Barbar, şampiyon ve kraliçe gördüğünüz gibi darmaduman etti köyü. Defansif şampiyonu da indirmeyi başarıyor arkadaşımız. Şu tilki çok güzel ya. Şu tilki almak için on altıya basacağım binayı yani. Ben daha basmadım. Gerçekten çok iyi ya bu. Ve üç yıldızı alıyor arkadaşımız buradan. Tebrik ediyoruz kendisini. Diğer savaşı göstermeden önce şurada canlı bir saldırımız var. Hemen sizlere onu izletmek istiyorum. Rov saldırıyor şu anda dokuz numara. Belediye binasına doğru bir ilerleyiş gerçekleştiriyor. Belediye binasını kraliçeyle çok güzel bir şekilde alıyor. Tekli var. Dondurma attı oraya bir tane. Alt taraftan da orduyu gönderiyor şu anda. Görünmezlikle kraliçeyi korumayı başarıyor. Çok güzel. O tekliyi indirdikten sonra klan kalesi geliyor şu anda gördüğünüz üzere. Çok güzel bir ilerleyiş gerçekleştiriyor. Ordu şu anda istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Kartal topunu dondurdu. Güzel. Ya bu yeni ordu da dehşet bir ordu yani. Güzel hasar veriyor. Kraliçe yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Diğer ordu da bölgeye doğru ilerliyor. Köyde aman aman bir şey kalmadı şu anda. Gayet iyi ilerliyor. Rakip kralı indirmeyi başardı. Yeteneği kullanıyor Barbar Kral'ın. Oradaki şampiyonu da alt etmeyi başardı. Gayet güzel, gayet güzel. Geriye kalan askerlerini de gönderiyor. Gayet şık bir üç yıldız alıyor arkadaşımız. Ve kırk altı saniye mevcut hala. Çok güzel. Eline koluna sağlık diyoruz.
Kaldığımız yerden devam edelim. Şu savaş günlüğüne bakıyoruz hemen. Birkaç savaş daha göstermek istiyorum sizlere. iki numaralı rakibe saldırmış bizim iki numaralı oyuncumuz Nazlı'nın saldırısını izliyoruz. Evet. Nazlı nasıl bir saldırı yapacak acaba? Yıldırımlarla seken topu canını azaltıyor. Oradaki birimi de alıyor. Alt taraftan mancılıkla saldırısına gerçekleştiriyor şu anda. Duvar kırıcıyla belediye binası bölgesi doğru statüsünde atıyor. Saldırıya başlamış bu şekilde. Şuradaki şu birimin canı gıdım kalıp da inşaatçı uğraşıyor ya. En sinir olduğum şey o ya oyunda. Onu da indirsen ne güzel olur. Böyle canın gıdım kalmasa. Belediyeye doğru hero'larını gönderdi şu anda. Kral önde. Yeteneği kullanıyor kralın. Kraliçe kralın ardında. İlerleyişine gerçekleştiriyor şu anda. Mancılık alt tarafta iş yapıyor. Kraliçenin özelliğini kullanıp belediye binasını indirmeyi başardı şu an. Oradaki birimleri temizliyor ve Tazı Babam ordusuna şu an başladı. Kraliçeyi daha kaybetmedik ama Klan Kalesi zehir. Orada her şey, orada fırtına koptu yani. Hero'ları orada kaybediyor. Sorun değil diyor arkadaşımız. Devam ediyor yoluna. Büyük koruyucunun yeteneğini kullanıyor. Alt tarafta mancılık hala iş yapıyor. Güzel. Balonlarla temizliğe devam ediyor. Yukarıdan tazılarını, balonlarını gönderdi. Diğer kalan bütün orduyu gönderdi şu anda. Temizlik birimleri kaldı birkaç tane. Şampiyon da güzel bir şekilde yeteneğini kullanıyor. İlerleyişini gerçekleştiriyor ordu. Gayet güzel görünüyor. Klan Kalesi birimleri de çıktı. Onlar da devam ediyorlar ilerleyişine. Gayet şık bir saldırı izledik. Eline emeğine sağlık diyoruz. En sona da Klan Kalesi kaldı sanırım. Gayet güzel bir saldırı izledik. Geçelim diğer saldırılara bakalım. Ercan Baba'nın saldırısını izleyelim.
Bakalım ne yapmış. Orman binicisi yapmış. Zeppelin'i gönderiyor dedeyle birlikte. İndirdi o bölgede. Güzel. Süper okçular gayet güzel bir iş yaptı orada. Sanıyorum belediye binası da inecek orada. Çok iyi bir yıkım elde etti o alanda. Her şeyi götürdü yani adam, hiçbir şey bırakmadı. Monolit kaldı. Klan kalesi uğraştırmasaydı monoliti de indirirdi büyük ihtimal. Canı çok az kaldı çünkü. Klan kalesini kenara çekti. Alt bölgeden yetilerini gönderiyor ve kalan ordusunu da sahaya sürüyor şu anda. O bölgede monolit çok kolay bir şekilde inecektir. Canı çok azdı zaten. İlerleyişini gerçekleştiriyor. Yukarıdan kraliyet şampiyonu balonlar ve temizlik askerlerini gönderiyor. Ordu şu anda ilerleyişine devam ediyor. Yani klanda tek bir orduyla savaş olmuyor. Her çeşit ordu denemesi yapılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizin de fazla vaktinizi almayayım. Video uzun olmasın diye birkaç saldırıyı gösterip kapatmayı düşünüyorum. Barbar Kral'ın yeteneğiyle taktik avcı uçağını almayı başardı. Kraliçeyi kaybediyor o bölgede. doksan dokuz facialarından, doksan yedi facialarından son anda kurtulmuş gibi ama almış yani. Güzel. Aydeniz'in saldırısına geçiyoruz. Hızlı bir şekilde fazla vaktinizi almadan yukarıdan mancılıkla kenar temizliğine başlanmış. Sol taraftan kraliçe yürüyüşüne başlamış arkadaşımız. Güzel bir şekilde istediği şekilde ilerliyor şu an. O bölgede güzel verim elde ediyor. Klan kalesi de temizleniyor. Özelliği kullanılıyor yukarıdan balonlar yardımıyla, alt taraftan Barbar Kral ve şampiyonu sahaya sürüyor. Monolit'i çok güzel bir şekilde alıyor ve kalan orduyu, tazısını, balonunu gönderiyor şu anda.
Büyük koruyucu yardımıyla o bölgede güzel bir hasar veriyor. Klan kalesi çıkıyor. Çokluyu indiriyor ve köyü tertemiz bir üç yıldızı hanemize getiriyor. Eline emeğine sağlık diyoruz. Evet, Clash of Clans severler, bize ayrılan sürenin artık sonuna geldik. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için. Dilimizden sürçülisan olduysa affola. Herkesin günü güzel geçsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.